Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nusrat Asrın Harbi Çanakkale oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Zevkli bölümler geçiyor. Bir zevkli bölüm daha geçeceğine eminim. Hemen oyun dedik. Bugün bombardıman bölümü var. İnşallah şu telefonu sağa sola çevirip kafamızın boynumuzu kırmayız bugün. İnşallah. Hadi bakalım. Bombardıman bölümüne hemen tıkladım. Uçan kahraman büyük ihtimalle belirli noktalara bomba bırakacağız diye tahmin ediyorum. Bakalım şimdi. Bastık. Aynen. Yine uçak bölümü var. Şöyle biraz ses verdim. Hava meydanına hoş geldin. Sağdaki gaz tuşuna kullan. Uçağa yön vermek için telefonunu sağa sola doğru, arkaya doğru eğ diyor. Bu bizi bitirdi. Motor çalıştırdık. Tamam. Tamam, bunu biliyoruz. Daha önce oynamıştık. Kaldır kafayı. Kaldır, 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 kaldır. Evet, aferin yiğidim. Uçağı uçurabildin. Havada dengede durmaya çalış. Bunu biliyoruz. Bunu denemiştik. on beş dakikalık bir görev. Ve on sekiz tane bombamız var. Havada dengede durduk.
Teğmen hazır ol. Bombalama görevindeyiz. Düşman bir şekilde sahil hattına tutundu ve askeri kamplar kurdu. Ama biz onlara enselerinde olduğumuzu bugün hissettireceğiz. Bombaları hazırla. Düşman hedeflerini birer birer bombalayacağız. Hedefler ok ile işaretlenmiş durumda.
Tamam. En sevdiğimiz, hemen sağa döndük. Şöyle kafayı kaldırıp sağa doğru sakince dönüyoruz. Telefonu sakince çevireceğim. Bakalım bu sefer daha rahat bir bölüm çıkartabilecek miyim? Kaldır kafayı, çakılmayalım. İşaretli noktaya doğru ilerliyorum. Şöyle sağ yapalım. Güzel. Sakince, fazla kırmadan. Hadi. on sekiz mermimiz var. on dört dakika kaldı. Acaba kaç tane hedef var? İnşallah çok yoktur. Bir önceki bölümde sahile baskın yapmışlardı. Savunmamızı kırmışlardı. Geri çekilmek zorunda kalmıştık. Şimdi o sahili büyük ihtimalle kurdukları kampları bombalamaya çalışacağız. Bir saniye diyeceğim. Müziği kapatmaya çalışacaktım ama şöyle biraz kısalım, yapacak bir şey yok.
Geliyorum, geliyorum. Hedefi inşallah ıskalamayız. Iskalarsak geri dönmemiz bile sıkıntı olacak. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sağ yap. Sağ yap. Kaldır kafayı. Tam üstünden geçiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Bıraktım abi. Vurdu mu acaba? Herhalde vurduk. Diğer hedef nerede? Ok işareti. Ok işareti. Evet, arkada kalmış. Mecburen döneceğiz. Dönüyorum. Onu vuramadım mı acaba? Dön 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 dön. Dön. Tam hasar aldığımda aslında bombayı bıraktım. Abi tam üstünden geçtim. Niye işaret çıkmadı? Yapma şunu. Hadi bakalım. on, on iki dakika kaldı. Dön. Dön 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 dön. Tam üstünde miyim acaba şu anda? Dön bakalım. Dön bakalım. Dön biraz daha. Dön biraz daha. Dön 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 dön. Şimdi bırakıyorum. Bıraktım abi. Kaldır. Acaba vurdu mu? Sanki yine aynı yeri gösteriyor. Dön. Bu sefer sağdan döneceğim. Bu sefer sağdan döneceğim. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Evet, şimdi gemileri. Abi o kadar gemiyi bombalayacaksın demedin, deme bana sakın. O kadar gemiyi bombalayacaksın deme bana. Tam üstündeyim. Bıraktım. Hedef bombalandı. Diğer hedefe geç diyor. Tekrar bütün gemileri bombalayacaksam şöyle dönüyorum hemen. Kafayı kaldır. Şuradaki gemiyi atladık herhalde. Olsun. Sağ yap, sağ yap. Tam üstünden geçmem lazım. Aynen dümdüz devam et. Hafif sağ yapmam lazım. Geliyorum. Bıraktım. Geliyorum ona yine. Güzel, şöyle seri gidersek harika olur. Sağ yap. Sağ yap. Kaldır kafayı. Bıraktım. Güzel. Devam et. Kaldır kafayı. Çakılmayalım. Kaldır kafayı. Şu kayıt noktasını en azından geçmem lazım. Sağ yap. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Güzel, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
Bıraktım. Evet. <clears throat> Kayıt noktasına geldik. Nerede diğer görev? Ok işaretini bekliyorum. Ok işaretini bekliyorum. Sol. Sol, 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 sol. Sol yap, sol yap, sol yap. Biraz daha sol yap, biraz daha sol yap. Kalan gemileri mi vuracağız? Abi yanından geçtik. Niye o zaman vurmadım da bir daha geri dönüyorum? İlla zorlaştıracaksın. Geldim. Tam hizadayım şu anda. Tam hizadayım. Bıraktım. Döndüm geriye. Güzel gidiyoruz. Şunlara, şunları aslında ikisini bir alabiliriz. Hatta üçünü birden. Sağ yap, sağ yap. Kaldır kafayı. Kaldır kafayı. Sağ yap biraz daha. Gönderdim. Güzel. Biraz daha sol yap. Bunu da hallettik. Güzel gidiyoruz. Şu tekli. Tam üstünden geçmem lazım. Gönderdim. Kaldır kafayı. Dön geriye. Dön geriye, dön geriye, dön geriye. Kafayı biraz kaldır. Kafayı biraz kaldır. Neredeyse çakılıyordum. Bırak. Bıraktım. Yine arkada görev var diyor. Bir tur daha döneceğim. Bir tur daha döndüm. Dön, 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 dön. Aynı yere bir bomba daha istiyor herhalde. Aynı. Geldim. Abi tam üstünden geçtim. Al. Bir tur daha dönüyorum. yedi mermim kaldı. Nerede ok işareti? Ok işareti nerede? Gördüm. Geliyorum. Geliyorum. Aynı yere bir bomba daha mı istiyor? Yukarıda. Bu sefer yukarıdaki kampa. Geldim. Kaldır. Çok mu uzak geçtik? Hayır. Tam üstündeyim şu anda. Bıraktım abi. Evet. Bir e, kayıt noktasını daha geçtik. Güzel gidiyoruz. Devam. Kaldır kafayı. Dön. Dön abi. Sol yapalım. Sollu dönelim. Tam altında mı? Tam altta sanki. Dön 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 dön. Kafayı kaldır. Çakılma sakın. Çakılma. Kaldır kafayı. Evet, geliyorum. Geliyorum. Hadi. Tek seferde geçelim bu bölümü. Geldim. Tam üstünden geçiyorum. Hadi. Bıraktım. Sıradaki. Dön dön. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Tamam, tam karşıda. Süremiz yetecek. beş tane mermimiz kaldı. Bombardıman bölümünü yapıyoruz. Hadi.
Son beş mi? Büyük ihtimalle bütün mermileri kullanana kadar görev devam edecek. Şunu da alalım. Karşıda bir tane daha var. Büyük ihtimalle onu da alacağız. Bıraktım. Aynen karşıdaki de var. Kaldır kafayı. Kaldır kafayı. Sol yap. Bıraktım ona da. Dön sağa. Hemen sağda. Onu da bıraktım. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Dön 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 dön. Sol yap. Kaldır kafayı. Kaldır kafayı. Kaldır kafayı. Geliyorum. Son iki mermi. Son iki mermi kaldı. yüzde seksen ikilik canım var. Canda sıkıntımız yok. Yere çakılmadığımız sürece şu gemiyi halledeceğiz büyük ihtimalle. Ondan sonra karşıda bir gemi daha var gibi. Kaldır. Sol yap. Sol yap. Evet. Topla. Topla. Biraz daha sağ yapmam lazım. Geliyorum. Kaldır kafayı. Aynen karşıda bir gemi daha var. Onu da halledeceğiz. Tam üstündeyim şu anda. Tam üstündeyim. Bıraktım. O da tamam ve son son gemiye geldik. Son gemiye geldik. İnşallah biter. Boynum tutuldu. Gözlerim <laughs> görmüyor artık. Hadi tam üstündeyim. Bırakıyorum torpidoyu. Torpidoyu bırakıyorum. Bıraktım abi. Hava meydanına geri dönüş yap. Tamam. Sol yap. Sol yap. Evet, dümdüz devam et. Hiç kasmadan dümdüz devam et. Tek seferde geçebilmemiz güzel oldu. İlk bölümden de arkadaşlar uçağı sürmeyi biraz daha acemiliğim gitti yani. Onu ben de anladım. Biraz daha acemiliğim gitti. Uçağı kontrol etmek çok zor. Sağa çeviriyorsunuz çok fazla sağa yatıyor. Sola çeviriyorsunuz çok fazla sola yatıyor. O yüzden sürekli telefonu oynatmanız lazım. İster istemez de kafanı sağa sol yapıyor. Biraz sıkıntılı bölümler. Kusursuz bir görev yaptım. Bana güzel puan vermesi lazım şimdi. Hadi bakalım. Skorumuz güzel olması lazım. Kafayı kaldır. Üste geri dönüyoruz. Sol yap, topla. Sağdan devam. Çok az kaldı. Havaalanına geldik. Geldik, geldik, geldik.
Sol yap. Herhalde üstünden geçersem göre geçilmez dedik.
Çanakkale geçilmez!
Evet. bin sekiz yüz puan oradan. Süreden dört bin iki yüz yirmi puan ve bonusta bin puan verdi. Yıldızımızı aldık arkadaşlar. Hak ettik yıldızı. Toplamda yedi bin üç yüz yirmi puan yapmışım. Ve yedi bin üç yüz yirmi puan toplamı da kaç oluyor acaba? Hemen bakalım. Toplamda otuz üç bin yedi yüz doksan skorum var arkadaşlar. Siz de skorlarınızı yazın. Bakalım en yüksek skoru kim yapmış? Bugün büyük ihtimalle dördüncü veya beşinci bölümü mü yaptık? Hemen bakalım. Nusrat'ı yaptık. Kumkale'yi yaptık. Kara, e, Nara Meydanı'nı yaptık. üç diye hatırlıyorum. Onun haricinde Tekke'yi yaptık. Tekke'yi yaptık. dört ve e, bombardımanı yaptık. beş. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yani beş bölümde otuz üç bin yedi yüz doksan puan. Siz de puanlarınızı yazın arkadaşlar. Güzel bir bölümdü. Güzel bir bombalamaydı. Videoyu beğenirseniz, kanalda abone olursanız çok güzel olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.